Xiaomi'nin hava kompresörünü tanıtacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz arkadaşlar Xiaomi marka hava kompresörü. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Cihazımız açılıyor. Ne gibi özellikler var? Şu üst kısımda el feneri var arkadaşlar. Şuraya bir takalım önce. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi hava kompresörünü tanıtmak istiyorum. Peki bu hava kompresöründe neler var arkadaşlar? Şimdi şöyle gösterelim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şu kanalımızı şöyle yapsak kamerayı. Kameramızı şöyle bir tutalım. Ben böyle yapmak istiyorum da yayını. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi belki canlı yayınımızı yapabiliriz. Evet, şu an canlı yayındayız zaten arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi Xiaomi marka hava kompresörünü gösteriyorum arkadaşlar. Peki ne işe yarar? Bakın arkadaşlar, cihaz çok güzel bir cihaz. Bakın şuradan şöyle gösterebilirim. Arabalar için bisiklet hava kompresörü olarak gösteriliyor. Bisikletler için işareti görüyorsunuz. Motosiklet, araba, top falan gibi şeyleri şişirebiliyorsunuz. Peki bu cihaz nasıl bir cihaz? Bu cihazlar arkadaşlar kesinlikle güzel bir cihaz. Bakın şöyle. Havalı bir cihaz. İş görür. Yani pratik şeyler için güzel bir ürün. Xiaomi bu konuda gerçekten bu ürünü çok güzel tasarlamış. Xiaomi hava kompresörünü görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, cihaz kendini açıyor şu an. Evet arkadaşlar. Ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Bununla çok şey yapabilirsiniz. Bunu taktığınızda arkadaşlar şöyle şu cihazın içine taktığınızda bakın dijital ekran sönecektir. İşte bu kadar. Xiaomi gerçekten bu konudan çok iyi arkadaşlar. Xiaomi'nin hava kompresörünü bakın cihaz açılıyor. Buraya çektiğinizde cihaz açılıyor arkadaşlar. Evet, kanalımıza like atabilir, abone olabilirsiniz. Geldi Çözdü olarak buradayız arkadaşlar. Xiaomi hava kompresörü. Şu kısımda da el feneri var arkadaşlar. Bakın şöyle bir el feneri koymuşlar şu üst kısma. Hava kompresörü gerçekten çok iyi. Kullanışlı bir ürün. Dijital. USB şarjdan şarj ediliyor arkadaşlar. Şu alt kısımdan bakın şuradan plastiği var. Bunu çıkartıyorsunuz. USB şarjıyla şarj edebiliyorsunuz.
Selam, hoş geldin. Bakın arkadaşlar, şimdi bu cihaz nasıl sönecek bakın. Çok güzel bir sistem. Bakın şimdi gittiğimiz zaman gördünüz mü? Hem kamera düştü hem o düştü. <laughs> Evet, BJK Edis hoş geldin. Gördünüz mü arkadaşlar? Xiaomi hava kompresörü. Sizler de bisikletinizi havasını izliyor musunuz? Evet. 13 kişiyiz arkadaşlar. Şu an canlı yayınımız devam ediyor. Xiaomi hava kompresörü. Sizler de bisikletinizi, arabanızı, motosikletinizi pratik şeylerle şişirmek istiyorsanız Xiaomi hava kompresörünü alabilirsiniz arkadaşlar. İnternet üzerinden sipariş verebilirsiniz. Amazon'a bakabilirsiniz. Bu ürün kullanışlı bir ürün. Ben denedim. Şu an kullanıyorum. 2 yıldır ben de bu ürün. Evet. Peki bunun el freni çok güzel tasarlamışlar. Bakın şu üst kısmı sağ. Şu sol tarafa bastığınızda arkadaşlar bakın el feneri yanıyor. Görüyor musunuz? Bak bastığınızda kapatıyor tekrar. Şöyle bir gösterelim ürünümüzü. Şöyle nasıl kibar bir ürün. Çok pratik bir ürün arkadaşlar. Taşıması da çok güzel. Kesinlikle o kadar ahım şahım şeylere gerek yok. Siz bunu alırsanız rahatlıkla cebinize koyup taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Çantanıza koyup taşıyabilirsiniz. Bakın dijital ekran şimdi sönecek arkadaşlar. Bakın bunu taktığınızda bitti. Olay bitti. Bunu açtığınızda cihaz kendini açıyor. Taktığınızda tekrar kapatıyor arkadaşlar. Cihaz bir denemesini yapalım tekrar. Gördünüz mü arkadaşlar? Cihaz güçlü bir cihaz. Futbol izliyor musunuz? Evet, izliyoruz arkadaşlar. Futbolla fazla aram yok. İzliyoruz. Arkadaşımıza cevap verelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Xiaomi'nin hava kompresörünü tanıttık. Sizler de gördüğünüz gibi 3-4 tane tuş var arkadaşlar. Şuradan şöyle yapabiliyorsunuz. Mesela top mu şişireceksiniz arkadaşlar? Şöyle. Şu kısma basıyorsunuz. Şu kısımdan motosiklet kısmını görüyorsunuz. Bakın. Araç kısmını görüyorsunuz. Bir de şu top işte arkadaşlar. Şuradan bastığınızda işlem gerçek. Like, abone olmayı unutmayın. Geldi Çözdü. Yeni Xiaomi'nin hava kompresörünü tanıttık arkadaşlar. Küçük bir yapıya sahip. Cihaz esnek. Gayet güzel. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bakın cihazın ön kısmını nasıl tasarlayıp bakın şöyle taktığınız zaman havasını bakın.
Cihaz kendini kapatıyor arkadaşlar. Açtığınız zaman tekrar cihaz kendini açıyor. Ve küçük pratik bisikletlerinizi çocuklarınız için gidip bunu yıllarca kullanabilirsiniz. USB telefon şarjlarıyla şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Cihazın üst kısmı çok güzel. Metal siyah. Şurası havalandırması için. El feneri var. Şurada küçük bir şarj aletini gösteren yer var arkadaşlar. Şöyle şuraya da gösteriyoruz. Ürününüz geldi çözdü. Geldi çözdü. Bu konuda sizlere yardımcı olduğu için mutluluk duyar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sadece kanalımız Geldi Çözdüyüz arkadaşlar. El fenerini tekrar gösterelim. El fenerini gerçekten güzel tasarlamışlar. Xiaomi bu konuda çok iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz bu cihaz gerçek dolu bir cihaz. Böyle kapandı sanki kilide benziyor değil mi? Kilit şey görünümü vermişler. Çok güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Tasarım çok güzel. Xiaomi gerçekten iyisin bu konuda. Evet, alt kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Alt kısmını da göstereyim size şöyle. Bakın şarj kısmı şurası. Çekiyorsunuz, şarjını dolduruyorsunuz oradan. Evet, like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız Geldi Çözdü. Çok iyi. Çok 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 iyi arkadaşlar. Şu cihazın şu konuma girmesi çok güzel bir şey. Ne bekliyorsun? Like, abone olmayı unutma. Sen de paylaş. Xiaomi'nin hava kompresörünü arkadaşlarına gösterebilir. Kanalımızı büyütebiliriz arkadaşlar. Şimdi herkes beni yaysın. Geldi çözdü. Xiaomi'nin hava kompresörünü araştırabilirsiniz. Amazon.com.tr'de var arkadaşlar. Almak isterseniz orada bakabilirsiniz. Sizler de bisiklet şişirmek için, çocuklarınızın bisikletlerini falan şişirmek için bu ideal bir ürün. Pompa olarak sürekli şey yapmanıza gerek yok. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz, götürebilirsiniz. Rahatlıkla götürebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yapmaz. Sadece şarj olması yeterli arkadaşlar. Ürün bu. Kilit resmini görüyoruz. Kilide benziyor arkadaşlar. Şunu bakalım. Bak şöyle güzel bir şey. Bizim ürünümüz geldi çözdü. Xiaomi hava kompresörünü tanıttık arkadaşlar. Cihazı dediğim gibi buraya açtığınızda cihaz kendini açıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bastığınızda havayı veriyor. Bakın şöyle orta kısmına basıyorsunuz. Cihaz çok güçlü görüyorsunuz. Basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşte bu. Olay budur arkadaşlar. Evet, cihazımızın en güzel kısmını gösteriyoruz şimdi. Tekrar takıyoruz. Bakın şöyle tekrar taktığımızda ne oluyor arkadaşlar? 1, 2, 3. İyi izleyin. Cihaz kendini kapatacak bak şimdi. Olay bu arkadaşlar. Xiaomi hava kompresörü. Kanalıma abone yayalım arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın. Xiaomi hava kompresörünü sizler de ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Hemen Geldi Çözdü'ye abone olabilir. Kanalımızı büyütebiliriz. Yeni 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 Xiaomi'nin en güzel kalemi belki bu. Evet, cihazımız bu arkadaşlar.
Bununla ne yapabilirsiniz? Araba lastiğini şişirebilirsiniz. Motosiklet, bisiklet, top gibi gibi şeyleri şişirebilirsiniz arkadaşlar. Kullanışlı bir üründür. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.